Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan daha selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Dünya Kupası'nda son on altı heyecanı, Japonya, Hırvatistan, Brezilya, Güney Kore maçlarının yanı sıra basketbol heyecanı, Aliağa Petkim Manisa Belediye ve Antibes Paris basket maçları yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Önce basketbol maçlarına değinelim, ardından futbol maçlarına biraz daha hızlı geçeriz, değiniriz. Antalya sıfır yedi Rize Belediye maçı da var bu arada İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde. Bu karşılaşmayla ilgili de kısa da olsa bir tahminde bulunmak isterim videonun sonlarına doğru. Antibes Paris maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda oynanacak bu mücadele. Fransa Kupası heyecanı. Antibes şu anda Fransa ikinci Liginde boy gösteren takımlardan birisi. ikinci Ligin en önemli takımlarından birisi konumunda ve biraz daha ikinci Lige nazaran yüksek bütçeli bir ekipler. Zaten birinci Lig'den ikinci Lige de yeni düşmüş bir takımlar. Fransa ikinci Liginde Antibes çıktığı son dört maçın tamamını kazandı. Kupada da Saint-Vallier ve Toulon karşısında galibiyetlerle, farklı galibiyetlerle yoluna devam ettiklerini söylememiz gerek. Son maçlarında Kümpe karşısında doksan iki seksen kazanırlarken bu mücadelede Temidayo Yusuf yirmi iki sayıyla oynamıştı. Takımın zaten en önemli oyuncularından birisi diyebiliriz ondan bahsederken. Fakat asıl değerlendirmemizi Paris Basket üzerinden yapacağız. Sezona kötü bir giriş yapmıştı Paris Basket. Fransa Ligi'nde ilk beş maçını kaybetmişti. Bir Euro Cup ekibinden söz ediyoruz. Geçtiğimiz sezon yüksek bütçelerle aslında başlamışlardı sezona fakat bekledikleri sonuçları alamamışlardı ve beklenen sonuçlar gelmeyince bütçeyi düşürdüler, takımda küçülmeye gittiler fakat ligde kalmayı başardılar. Bu sezon yine iyi bir ekip kurdular. Belki de Fransa Ligi'nin en yüksek tempoda oynayan takımından bahsediyoruz Paris Basket'ten söz ederken. Euro Cup'ta da aslında iyi sonuçlar aldıklarını söyleyebiliriz zaman zaman. Sezonu Euro Cup'ta Türk Telekom galibiyetiyle başlamıştı Paris Basket ve ardından devam eden süreçte yine galibiyetlere devam ettiler. altı maçta dört galibiyetti. Şu anda Euro Cup'ta grupta da iddialı konumdalar. Bakın Paris Basket maçlarının ilk yarıları evet tempo anlamında yine nispeten yüksek ama skor anlamında biraz daha kısa, kısır kalıyor. İkinci yarılarda açılan maçlardan söz ediyoruz. Biraz daha Paris Basket'ten bahsederken bunu destekleyen nitelikte bir maç. Hamburg Towers karşılaşmasıydı. Hafta arasında bu karşılaşmada yüz yetmiş buçuk üst demiştik katıl butonundan destekleyen dostlarımıza özel. yüz yetmiş bir sayı çıktı. Son anda kazandık.
Fakat işte ikinci yarıdaki o akıcı oyun, akıcı tempo ve yükselen yüzdelerle kazanmayı başarmıştık. Bu maçta Paris Basket seksen yedi sayı atarken Kyle Allman on altı sayıyla oynadı. İsmail Kamagete'nin on iki sayı on dokuz reboundluk etkili bir performansı vardı. Tabi Axel Toupane gibi, Amar Gegic gibi önemli ve tecrübeli oyuncular da barınıyor bu kadroda. Ben bu maçta Paris Basket kaynaklı yüksek tempolu bir mücadele bekliyorum. yüz altmış altı buçuk bareminin aşılacağı görüşündeyim. Aliağa Petkim Manisa Büyükşehir Belediye karşılaşması Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde haftanın kapanış mücadelesi Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda oynanacak bu karşılaşma. Aliağa Petkim sezona iyi bir giriş yaptı. sekiz maçta aldıkları dört galibiyetle playoff yarışının içerisinde olacaklarının mesajlarını verdiler. Manisa ise ligin yeni ekibi sekiz maçta henüz bir galibiyet aldı. Manisa'da baş antrenör değişikliği oldu. Takımın başına aynı zamanda milli takımımızın yardımcı antrenörü olan Hakan Demir getirildi ki Hakan Demir geçtiğimiz sezon Romanya Ligi'nde görev almıştı Tofaş'tan ayrılmasının ardından, yani beklenmedik bir şekilde B klasmanında diyebileceğimiz bir ligde, Avrupa'nın elit liglerinden sayılmayan bir ligde görev almıştı Hakan Demir ve oranın da orta bütçeli takımlarından birisiyle ligde yer alıyordu. Bu sezon ülkemize geri döndü. Manisa Büyükşehir Belediye'nin başına geçti Hakan Demir. Manisa Büyükşehir Belediye bu sezon çıktı sekiz maçta sadece Beşiktaş Emlakjet'i mağlup edebildi. Ki zaten Beşiktaş Emlakjet'in içinde bulunduğu durum nedeniyle biraz daha sezon içerisinde düşmeme mücadelesinde vereceğini maalesef bir Fenerbahçeli olarak söylemem gerek. Yani eğer transferler gelmezse Beşiktaş bu sezon düşme adayı takımlardan birisi olacak gibi ligimizde. Tabii bir şekilde adıyla ligde kalacaktır diye düşünüyorum Beşiktaş ama Manisa ile doğrudan rakip konumunda da olabilirler sezon sonunda. Bunun dışında çıktığı tüm karşılaşmalarını kaybetmişti Manisa Büyükşehir Belediyesi. Son oynanan maçta Anadolu Efes'e karşı yetmiş dört sayı atabildiler. Wayne Selden yirmi sekiz sayı attı. Anosike on dört sayı on dört reboundla yine etkili performans sergileyen isimlerden biriydi. Raymar Morgan bu takımın en önemli oyuncusu ancak çok da formda olduğunu söyleyemeyiz Raymar Morgan'ın. Yerli rotasyonuna baktığımızda Ertuğrul Aslan var. Yani Ertuğrul Aslan için ligimizin orta seviye oyuncularından birisi diye söz edebiliriz. Paco Cruz tabii ki Meksikalı oyuncu. Artık ligimizde tecrübeli diye nitelendirebileceğimiz oyunculardan birisi. Ondan gelecek katkı Manisa'nın maç kazanma noktasında önemli olacaktır. Aliağa Petkimspor geçtiğimiz yıl son nefeste tutunduğu Basketbol Süper Ligi'nde bu sezon iyi bir giriş yaptı ve aynı korkuları yaşamayacağının sinyalini verdi. sekiz maçta aldıkları dört galibiyet var, kaybettikleri dört maç var. Geçtiğimiz hafta Ayos Konyaspor'a karşı başa baş mücadele göstermişlerdi. Fakat mücadeleyi seksen dokuz seksen dört kaybetmişti İzmir ekibi. Aliağa Petkimspor'da bu maçta şöyle bir baktığımızda Jeremy Simmons yirmi üç sayı üretti. bir beş numaraya nazaran fiziki anlamda çok böyle kalıplı veya uzun kalmıyor Simmons ama atletizmiyle o açığını kapatıyor diyebiliriz.
İsmail Cem Ulusoy bu sezon Ali Petkim'de yerli rotasyonda iyi katkı veren isimlerden. Dorukhan Engin Deniz önemli şutörlerimizden biri aslında. Milli takımda da oynama potansiyeli olan bir oyuncu. Peyton Aldridge Ali Petkim'e geçtiğimiz yıldan bu yana sertlik katıyor. Ty Webster bir türlü takıma uyum sağlayamadı. Bundan söz edebiliriz ve Kenny Cherry bu takımın skorer oyuncusu, lider oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Omar Prewitt tabii ki zor anlarda sorumluluk alan oyuncu. Ben bu maçta Ali Petkim tarafındayım. Yeni antrenörüne rağmen Manisa'nın bir reaksiyon gösteremeyeceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Dünya Kupası maçlarına geçelim hemen. Japonya-Hırvatistan mücadelesi. Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Japonya Almanyalı, İspanyalı grupta sürpriz bir şekilde lider çıkmayı başardı ve Almanya-İspanya ikilisine karşı geri düştüğü maçları kazanmayı bildi. Hem de çok düşük yüzdeyle topla oynayarak. Japonya bir şekilde çok seyir zevki yüksek oyun vaat etmiyor ama maç kazanma noktasında, rekabet etme noktasında işin içerisinde bulunabiliyor. Hırvatistan ise kupanın tabii ki önemli ekiplerinden birisi. Gruplarında Fas ve Belçika ile berabere kaldılar. Kanada'yı mağlup etmeyi başardılar ve grubu ikinci sırada tamamlayarak çıkmayı başardılar. Fas'ın ardından ikinci sırada gruptan çıkmayı başardılar. Tabii bu maçın favorisi Hırvatistan ama Japonya'nın o beklenmedik performansları akıllarda soru işareti bırakıyor. Ben taraftan ziyade kornere yönelelim derim. Japonya kaynaklı sekiz buçuk korner üst denenebilir. Brezilya Güney Kore Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Açıkçası sürprize en kapalı maçlardan birisi bence. Brezilya hata yapmayacaktır. Net bir galibiyet alacaktır. Şöyle bir bakalım, maç sonucu bir ile iki buçuk üst denenebilir. Gol olup yağacaktır Brezilya diye düşünüyorum. bir altmıştan iki buçuk üst gayet cazip görünüyor. iki buçuk üst ile maç sonucu bir tercihinde kombine edebiliriz. Ve videonun başında söz ettiğim Antalya sıfır yedi Rize Belediye karşılaşması ile ilgili de hızlıca tahminimi sunayım sizlere. İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde haftanın kapanış mücadelesi Antalya sıfır yedi ve Rize arasında oynanıyor. İki takım da maddi anlamda da zor süreçten geçiyor ama Antalya sıfır yedi biraz daha toparlanmış gibi son dönemde. Rize karşısında ben kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir. Sürpriz arayanlar için ilk yarı iki maç sonucu bir tercih açılırsa yönelinebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.